Toplam kaç tane abi?
Abi Metin abiye takviye beş lira eksik.
otuz iki tane abi.
Bana yazdım abi beş lira.
Bana da beş aldı.
Kaç? otuz beş tane.
Halil'e yaz, Halil'e.
otuz iki tane. Bende beş var abi.
Halil'de beş vardı.
Abi otuz iki tane kuş var tezgahta.
Yazdın onu da. Onu da yazdı.
Kuşların sağlık durumları yerinde.
En başta ben verdim. Ama doğru bak.
Hasta, sakat, sukat yok değil mi içinde?
Doğru değil mi? Tamam, tamam.
Bak böyle dişi.
Ben bir on tane falan dişi gördüm abi.
on tane mi? Ben yanlış görmüşüm.
Ya bu şebap da yanıltır abi. Ben öyle bakarak şey yaptım.
Halil kaç tane burada?
otuz iki tane var abi.
otuz iki tane şebap var abi.
Ne bunların fiyatı ne?
Arka tepe iki tane mi Halil?
He?
Arka tepe iki tane mi? Bir tane mi?
Vallahi bilmiyorum dayı, bir tane.
Şurada ben bir tane gördüm de ondan dedim.
Bir tane arka tepe
Abi
Başka yok değil mi?
var herhalde.
Halil abi bunlar takım mı dişili erkekli mi?
Abi takım da veririz, toplu da veririz. Ben toplu grup seviyorum aslında ama.
Eşit mi diyor yani, dişi erkek eşit.
Hemen hemen eşit besleyicinin küme.
Bak Metin abi canlı yapıyor, seni şey alırlar abi.
Mesela bak. Mesela bu kuş erkekler herkes, bu kuş dişi.
Evet Metin abi.
Buyurun iki bin yirmi bir yavru da.
Halil Bey sen Halil Bey seni YouTube'da paylaşacağız ona göre.
Tamam ver abi sen bunu. Bak o kuş dişi.
Kibar ol yani.
Bak ona, bilezikleri de bilezikleri de
Kibar. Hepsi bilezikli mi? Federasyon bilezikli mi?
bilezikli hepsi hemen hemen ya, değil mi?
Vallahi ben elime aldığımın hepsi hemen de var.
Bak bunda da var. Hepsi iki bin yirmi bir bilezikli muhtemelen.
Maşallah güzel kuşlar.
iki bin o bir o işte ufak büyük işte.
Bu iki bin on altı abi bu. iki bin on altı abi.
Geri kalan hepsi
Var abi.
Halil Usta senin sunumunla bir mezatı pay...
abiler. Buraya ben bir mal ne yapıyor bir duyayım bakayım be.
Aç bakalım malın şeyini.
Bu da dişi, bu da iki bin yirmi bir abi.
Ya o kadar methettim. Bin lirası var hepsinin benden.
bin lira geldi. Bereket versin. Güzel para abi. Evet abiler, duyarım abi ben. Duyarım. Var mı abi üstü? Var mı üstü? bin lira üstü var mı abi? Var mı abi? Beğendiğiniz takıma para var mı?
Bir takımın doksan lirası var abi.
Şaşırma.
yüz lirası var.
Şaşırma, istemiyorum ben yüz lira yüz lira. Adam üst üste vuruyor o parayı burada. Allah Allah. Sen yüz açarsan yanar burada bu mal. Elleme sen bir şeyler.
Sakin abi. YouTube YouTube'da paylaşacağım için kibar ol.
Paylaş da dur bir dakika dayı.
Kibar ol ama biraz kibar ol.
bin yüz geldi Bayram abiden. bin yüz geldi abi. otuz iki tane kuş var abi. otuz milyon mu yapıyor bu mal ya? Buyurun abi, kelle, boğaz, benim gibi boynu var abi.
Bayram abi Bayram abi şebabı gördü mü dayanamıyor. Bayram abi şebaba dayanamıyor herhalde.
Abiler, çok kişinin kümesinde yoktur.
İsmail kardeşim de burada. Cengiz abim de.
Kimse yanlış anlamasın. Ben şebapçı değilim yani. Ben oyun kuşçusuyum.
Bayram abi yüz al.
Eyvallah, bin iki yüz oldu abi. Duyalım abi.
Ben benim lastik patladı abi. Yapacak bir şey yok.
bin iki yüz oldu abi.
Abiler elli elli olmuş olsa burası otuz iki tane kuş var, bin altı yüz lira yapar abi.
Doğru söylüyor.
Ben bin altı yüz duymam lazım, yanlış anlamayın. Biz, ben zaten elli elli aldım bunları kümesten, besleyiciden. Kimseyi kandırmaya gerek yok abi.
Biz açılış yaptık abi.
Eyvallah, ben duyarım. Bayram abi de severim, seni de severim. Yani burası mezat. otuzu da duyarım ben.
Onu sevmediği bir tek ben varım.
Vallahi yüz tane şey var, şebap var.
Bir Eskişehir'de tiftiği sevmiyorsun değil mi sen?
Yok, tiftik oyun kuşçusu olduğu için sevmiyor.
Geldi mi yine dayanamıyor salmana.
Aa, oyun kuşçusu olduğu için.
<laughs> Evet abiler.
Beyaz var oğlum, ben ayarladım beyazı.
bin iki yüz lira Bayram abi de var.
Ben beyazı ayarladım.
Evet abiler. Takım duyarım abi.
Salmış kendini ha.
Takım fiyat ne gelir abi takıma? Oradan yürüyemeyiz abi.
Abi Bayram abiye çalışalım.
Çalışsak da ne kadar çalışacak baba?
Yani ne yani kaça biter?
Salmış Mete kendini yalnız.
Bir tane salam var kendini, onu sayma.
Tamam bir, ya bu kadar kalabalıkta bir tane olacak.
Bilmiyorum öbürlerinde ne var ne yok bak.
Bayram abi geç bak sen abi.
Zaten bunu söyledi. O bir taneyi söyledim abi.
Bayram abi bir geç bak abi.
Evet abiler. Evet abiler. Bakabilirsin abi. Bir tanesi alıp söyledi.
Geç Bayram abi geç bak abi.
Hepsini inceleyebilirsin.
O kadar çok kuş var yani bak.
Abi ben bir tane gördüm salmış dedim ama.
Evet, onu söyledin zaten. Bak şimdi atsın öyle tek tek bak abi. Çünkü bunlar şey değil. Alsat kuşu değil onun için. Ya bir şey dediğim yok. Mal alacaksın tabi abi, ister istemez ya.
Şu ikisi yavru zaten.
He abi o baktı zaten onu. Bayram abi senin baktığın bu yavru. Bu da yavru. Bak bicik bicik diyor.
Var bir tane daha var.
Orada yok ama oradan ötüyor. Yok oradan ötüyor.
Benim gözüme çarpan yok, benim çarp, gözüme çarpan böyle bir sal.
Abi bırak adam tek tek kontrol etsin.
Edecek tabii ya, adam para verdi.
En azından ne sağlıklı olup olmadığını biz de görmüş oluruz. Ama adam güzel mal getirmiş. Allah için mal temiz. Ara arayla sürprizler yapıyor Halil. Ama kendi mezat sunarken daha, daha güzel olacaktı ama sunmuyor.
Namussun ya.
Sunarız abi, senin kuşunu da satarız. Rahat ol, rahat ol.
Adam
Gönüller bir olsun abi.
küçük o.
Kuş satılmazsa çay içeriz abi. Çay veriyor mu başkan?
Tezgah, tezgah çıkan malı satacaksın abi.
Ne yaptınız ki size çay versin?
Çaylar kırmadan abi, bardakları kırmadan.
Bayram abi salanları bir kenara koy abi. Salanları bir kenara koy. Salanları bir kenara koy en azından.
Bu yavruya bakmış abi.
Salan hangisi indir abi. Besleyicinin kümesinde olduğu için pek sıkıntı olacağını tahmin etmiyorum ama yine de olur.
Yo abi adam bakmış, Allah için bakmış kuşlara.
Tüy zamanı ya.
Yemin ederim. Bak kümese giriyor. Yapma diyorum, geri çıkar.
Abi ayrı bir kafese atın. Onları aşağıda gördükçe şebap kuşu kendini aşağı atar abi.
Abi hoşuna gitse bir kere versene bana.
Hoşuna gitmeyenleri ver abi.
Yavaş onu alsana abi.
O yavru da Bayram abi. O da yavru. Yavru kızma yavru.
Ver abi. O yavruyu da ver.
Yo yo yavru verme, yavru verme, yavru güzel.
Dur abi gülerim da.
Tamam.
Tamam yine şey yapacağız. Koyacağız abi yavru.
Abi yine Ama gözüne bir net görsün abi.
Yavru var.
Yarın
Abartmaya gerek yok. Alsın
Oralar, oralarda ciğer isteyen yok mu ya? Çok bir ciğer var işte.
Onun üzerinde
Var hala var. Yarısı, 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 zarısı
Hesaplamıyorum hocam.
Böyle geçiyor. Kaç para geçiyor?
O kürenk de maşallah çok güzelmiş ama ha.
Hepsi dolu kafamda.
Vallahi kürenk de çok güzelmiş. Dişi mi o kuş?
Dişi.
Dişi değil mi?
Dişi abi yüzde yüz.
Maşallah güzelmiş.
Çatalına baksana.
Bayram abi içinde kızmalar da var, öyle gözüküyor.
Halil abi o salık, aşağıya salık kaç tane var abi?
Aşağıda şu anda iki tane var, öbür salmaya da saldılar.
Bu kalanların da onar lirası var abi.
Onar lirası mı? Dere var aşağıda, dereden bir su içsen, dereden.
Abi hastalara vuruyor.
Hasta mı oğlum bu? Ne hastası bunun?
Ne bileyim abi, ben mi ayırdım?
Ayırmış adam, adam besleyici al. Bu kuş hasta mı? Bak bakalım aşağı ayırdı.
Yok yok şu yok, sil oradan.
Abi hasta kuşa kaç para var?
Abi malın geneli temiz maşallah.
Ben hastalara vuruyorum.
Kuşlar güzel abi maşallah.
Vallahi maşallah kuşlar güzel.
Cihat amca, Sermet'ten sonra sen çıkacaksın.
Tabii kardeşim benim geç. iki, dört, altı tanesi salık, doğru mu?
Yanlış anlamasınlar yani kuşlar iki tane kırık var, gerisinin kafaya biraz sarılık atmış diye.
Tamam ha, tozluk var ensede. Tamam.
Tozluk olduğu için ayırdı.
Tamam, Bayram abinin fiyatı geçerliyse çalış abi.
otuz iki tane iki, dört, altı tane çıktı.
yirmi altı tane. Tane elli liranın altına gelmiş oluyor abi.
Evet abi fiyat.
Ben şöyle bir oturayım abi.
Bayram alıyor. yüz takviyesi var, bin iki yüz alıyor.
Dur abi, adam geçerli mi fiyat? Adam otuz iki taneye buldu. Bir bakalım. Kuşlar güzel gerçekten abi. Zaten burada şebapçı bir Bayram abi var. Adam tek tek inceledi, baktı.
Güzel mi? Abi dokuz yüzü var bu şekil kuşların, onlar hariç.
Kaç parası var?
dokuz yüzü var abi.
Toplu dokuz yüzü geldi. Şunlar hariç. altı tane. yirmi altı taneye dokuz yüz geldi abi.
Benim bin liram benim bin liram da bin liram geçerli hepsine abi.
Abi benim yüz lira geçerli ama.
bin lirası Metin abinin geçerli abi.
Yine geçerli.
Bin bin abi, ben de yüz verdim.
yüz lira da buraya geldi. İki tarafa bir.
elli daha geldim abi ben. elli daha geldim.
bin yüz elli.
bin yüz elli.
Tamam abi. bin elli.
bin yüz elli. He, bin
bin elli.
bin
elli pardon.
bin elli.
elli abi.
Derneğin yüz lirasını da sayıyorlar.
Derneğin yarısı saymıyor.
Hayır.
Adam direkt dokuz yüz geldi.
Saymıyor abi. elli daha geldim, dokuz yüz.
dokuz yüz elli.
elli daha geldi, dokuz yüz elli, yüzde takviye.